Herkese merhaba.
Merhaba.
Biz yine otobüs. Evet, sonunda biz arabamıza kavuştuk.
Aynen, hamdolsun.
Elhamdülillah diyoruz.
Aldık.
Ee, yeni arabamızı aldık. Eskisini sattık çok şükür.
Aha.
Ee, <laughs> diğerleri gibi fiyakalı bir video çekemedik. <laughs>
Hayırlı sürüşler nasip etsin Allah bize.
Amin, amin inşallah.
İnşallah kazasız belasız bir şekilde
Amin. Ee, arabamızı da aldık. Ee, şimdi bir doktor randevumuz var. Oraya girip çıkacağız. Daha sonra da artık eve mi geçeriz?
eve geçeriz herhalde.
Muhtemelen, çünkü Salih Bey'in yarın sunumu var.
Evet. Şimdi bir sıkıntı var.
Sunumunu, sunumunu gerçekleştirmesi gerekiyor. Arabamız çok iyi. Yeni e, sıfır bir araba aldık zaten. Ee, Rabbim olmayanlara daha güzelini nasip etsin inşallah.
Amin amin.
Evet, biz normalde ikinci el bakıyorduk. Çünkü piyasada e, sıfır bir araç yok. Nasip oldu ki Rabbim gönlümüzü biliyor.
Ya ben
Yenisini aldık.
iki seferdir sıfıra dönüyor. Yani anlamadım. Hep araba bakarken <laughs> ikinci el bakıyoruz.
Evet.
Ama bir bakmışın sıfır almış.
Sıfır almış.
Yani garip ya.
Salih'in ilk arabası da sıfırdı.
Nasip kısmet.
Şimdiki de sıfır. Ee, tabii zor olmadı. Biz de bir bazı şeylerin altına girdik. Ee, değil mi? İşte bir şeylerimizi koyduk.
Kolay olmuyor.
Kolay olmuyor bu şeyler. Sizler de bir maşallahınızı alırız inşallah. Sizlerin de olsun. Dua ediyorum. Rabbim olmayanlara ya da değiştirmek isteyenlere gönlündekini neyse ondan daha güzelini nasip etsin. Daha hayırlısını nasip etsin.
Amin inşallah.
Evet. Şimdi de bir e, doktor randevusundan önce bir Ankamall'e gideceğim. Orada bir işim var. E, sizi de tabii yanımda götüreceğim. E, arabamızı da detaylı olarak çekeriz inşallah. Çünkü belki isteyenler olur.
Ee, inşallah bir gün çekeriz.
Otomatik bir araba tercih ettik. Çünkü ben vitesli arabayı kullanıyorum. Lakin zorlanıyorum.
Zorlanıyorum.
Şöyle ki akışta sorun yok benim, kaldırmada olsun, şu olsun, bu olsun hiçbir sorunum yok. Ama ben o vitesli arabayı trafikte Salih dedik ya vitesli araba kullanmanı istemiyorum dedi. O yüzden hep otomatik bakıyorduk. Yoksa sürüyorum vitesli arabayı da ya.
Hı hı.
Öyle yani.
Ee, vitesli değil de otomatik aldık. Ya otomatik araba rahat ya. Hani belirli bir süre sonra da bu rahatlığa Salih de anlayacak.
Rahatlık oluyor tabii ya ister istemez.
Çok büyük bir rahatlık var. Çünkü sürekli bir vites değiştirme yok. Kontrol yok. Debriyaj, fren, hani bu olaylar hiç yok. Ee, alacak olanlara te-, tabii ki de otomatik araba tercih ettiririm. Öyle yani. Evet Salih Bey, arabanızı aldınız. Arabayı da gösterelim dedik.
Ee, arabayı aldık.
Şey olarak algılamayın, böyle hava atma tarzı bir şey değil bu.
Aha.
Sizinle her şeyimizi paylaşıyoruz. Bunu da paylaşalım dedik değil mi?
Tabii ki tabii ki.
Hani öyle algılamanızı asla istemem.
Yok.
Ee, arabamız bu. Citroen model. Ee, gayet de şık. Elhamdülillah diyorum artık. Şöyle. İçine de girdiğimizde şöyle gösterelim size. İçi de bu şekilde. Büyük şey açıyla bakıyorum böyle. Geniş açıyla. Arkada da arkasının büyük olmasını açıkçası çok istedik. Çünkü e, dar araba sevmiyorum ben. Bir de şurayı da açalım mı hayatım? Ops. Evet. Bagajı da bu şekilde. Ne her şeyi mevcut arabanın. Şimdi Defacto'dayım. Defacto'da böyle bir elbise gördüm. Kumaşı falan çok güzel. E, işte ben böyle elbiseleri alırım. Sonra da bana nereden diye soruyorsunuz. Fiyatını da öğrenelim. dört yüz doksan dokuz T L. Başka? Bir de böyle bir rengi var. Daha sonra mavisi var. Şöyle üç renk. Bu da çok güzelmiş. Şunlar mesela, bu çok tok bir kumaş. Bu yakabilir sizi yazın. Ee, yeşil elbise, bir tane kahverengi elbisem vardı. O da bunun yeşili var. Böyle. Ankamall'e aranan mağaza açılmış. Paşabahçe mağazaları. Ben çok seviyorum burayı. Güzel yani. Ben buranın ürünlerini çok seviyorum. Ya şunlara bak. Mumluk böyle. Ne kadar fiyatlar? Yüksek ama fiyatlar ya buranın. Lan çeviremedim. üç yüz. Ha, gereksiz pahalı. Bunlar. Seviyorum ama pahalı. Mesela şunlar. En çok sevdiğim şeyler. Hmm, nargile iki bin T L. Ama bak işte bu nargile. Ne kadar güzel, doğal. Şöyle.
Şu bardakları çok seviyorum. Ee, ne kadarmış çok merak ettim. Altılısı iki bin yüz elli ama bunlar çok güzel bardaklar. Böyle pembesi var, mavisi var, yeşili var. Zevk meselesi ama çok beğeniyorum bunları. Bir de şunlar çok güzel. Şöyle çerçeveler. Alessia'nın bu da çıkmış. Ben bunu bilmiyordum. Bir tane böyle altı tane bundan alacağım inşallah. Çünkü hep şunun var diye biliyordum ben. Timeless serisinin. Ama gerçekten Alessia'yı iyi ki tercih etmişim. Ne kadar zarif. Sade, düz. Evet, şimdi ben şeydeydim. Böyle Ank Ankamol'de. Ankamol değil mi? Armada ile karıştırıyorum burayı.
Ankamall'deyiz. <laughs> Narens aksesuar.
Narens Aksesuar.
Evet.
İsminiz?
Sivil.
Sevil Hanım çok e, şey nazik bir hanımefendi. Gerçekten çok iyi bir hanımefendi. Ben şey yaptım. İlk defa çok uygun fiyatlı bir şey buldum böyle bileklikler. Diğer e, şeylerdeki arkadaşlar yüz liran iki üç kat üstüne koymuşlar. üç yüz lira.
Olabilir.
Onunki hep uygun. Her şey çok uygun.
Kalite de güzeldi.
Aynen, kalitesi de çok güzel. Şöyle yazıyor. Narens Aksesuar diye. Gidip bakın. Gerçekten benden gittiğinizi de söyleyin.
Pazara kadar buradayız. A V M A V M geziyoruz.
Pazar
Pazara kadar buradayız.
Pazara kadar Ankamol A V M'delermiş. Gitmenizi tavsiye ederim. Şöyle e, su yolu bileklikler. E, şöyle şimdi şey yapayım. Ve kuşlu kelebekli. Şunlar da şöyle çelikler var.
Mandıralarımız var.
Tütsülükleriniz de mi var? Evet, burada da tütsülük.
Evet. Çok trend şu an.
Eşinizle çalışıyorsunuz galiba.
Tabii tabii eşimle çalışıyorum.
E, size tavsiye ederim. Yani direkt e, havale yoluyla alabilirsiniz. Çok güzel bileklikleri var.
Kargo yapabiliriz.
Evet, şu an ben tek başımayım. Sonunda beni tek buldunuz. Salih yok. Artık Salih abinizi peşimden sürüklemiyorum. Moda konseptteyim. Buranın ürünlerini çok seviyorum. Ee, bakacağım bir şeyler. İndirim varsa birkaç bir şey alacağım açıkçası. Moda Konsept'in bu ürünlerini çok seviyorum açıkçası. Böyle bin yetmiş beş ama çok pahalılar ya. Bakın şöyle <laughs> zeytin dalı. Bunlar kahvaltıda çok güzel olmaz mı? Aa, bu yemek masasına bayıldım. Çok güzel. Her şeyi çok güzel ya. Şunun fiyatı uygun olsa. Bakın. Burada da ben. Şu saatten de alırdım. Bir de bu yemek masası çok hoşuma gitti. Aynen böyle bir şey yapardım herhalde. Ne kadarmış bu da? Oh, çok pahalı. elli bin. Çok güzel. Şu çiçekler de çok hoşuma gitti açıkçası. Ne kadarmış bu?
Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben de iyiyim. Biz kalktık, kahvaltımızı yaptık. Ee, şimdi evi toparlayacağım, temizleyeceğim. Böyle dipten köşeden bir temizlik yapacağım. Tabii siz de benimle beraber bu temizlikte olacaksınız. Ee, daha sonra e, yemeği yapıp e, aşağı inip yürüyüş yapmak istiyorum. Böyle kırk beş bir dakika, bir saat arası bir yürüyüş e, yapmayı düşünüyorum, planlıyorum. Ee, artık böyle arabayı da aldık elhamdülillah. Ee, bakacak hiçbir şeyimiz de yok. Dışarıdaki bir rutinimiz de yok. İşte e, artık evle ilgileneceğiz daha çoğunlukla. Bir de e, bu balkona bir balkon takımı almayı düşünüyoruz şöyle. Zaten söylemiştim, her videomda söylüyorum. Bir türlü nasip olup da bakamıyoruz. Şu aralar çok fazla e, ev, bu araba işiyle ilgilendik. Hava da o kadar bir tuhaf ki. Bazen bir gri oluyor. Bazen böyle bir yeşillik oluyor. Bak bu tarafı güneşli ama bu tarafı gri. Bir tuhaf bir hava var. Ee, o yüzden yoğun oluyor. Şu çiçeklerime de bakın ya. Çok güzeller. Yani bunları da böyle bir düzenlemek istiyorum. Bakım yapmak istiyorum ama evde hiç duramıyordum. Çünkü Salih'le beraber ben de gidiyordum sürekli bir yerlere. Öyle oluyor. Bu iki hafta sonra da bu cam balkon takılacakmış. Ev sahibimiz dedi ben cam balkon taktırırım diye. Ee, keşke sineklik yaptırmış olsaydık. Çünkü yirmi birinci katta bir sinek olmaz diye düşünüyorduk ama şu an bile gözümün önünde bir sürü sinek uçuşuyor. Şöyle görünebilir mi? Kamerada görünmez o muhtemelen. Şaşırdım açıkçası böyle bir sineklerin olmasına. Öyle yani. Bugün bol bol bir temizlik yapacağız. Ee, biraz da evde durmaya ihtiyacım var açıkçası. Pazar günü de Salih'in dayısının kızının nişanı var. Hacer ablanın. Oraya gideceğiz. Köyde yapacak böyle dışarıda. Onların köy evleri var iki katlı. Orada yapacaklarmış. Biz dedik hemen oraya gideriz dedik. Hatta şey dedi, vloglar mısın benim için deyince de ben de çok sevindim. Çünkü herkesin e, böyle her şeyini vloglayamıyorum. Hani her eve gittiğimde de bir vlog çekemiyorum. Şöyle bir durum hasıl oluyor. Böyle rahatsız oluyorlar bazıları. Bazıları memnun oluyor. Bilemiyorsun, sormadığın için de söyleyemiyorlar. Ee, ya da ben çekmeyeceğim sanıyorlar. İşte karşılıklı bir iletişimsizlikten kaynaklı çekemiyorum. Öyle söyleyince çok memnun oldum. Ee, oraya gidip bütün günümü vloglayacağım artık. Pazar günü de bir nişan vlogu gelir. Pazartesi gelir muhtemelen ya da salı, çarşamba mı öyle bir şey de gelir. Ee, daha sonra ne yapacağız? Ya, bütün gün benimlesiniz beraber işte. Şu balkonu bir yıkamayı düşünüyorum. Yıkayabilirsem balkonu yıkayacağım, temizleyeceğim. Ee, <clears throat> masa takımı alana kadar da Bilmiyorum ya. Aslında burada hep kahvaltı yapmak istiyorum. Artık hava da çok sıcak oldu. Ee, ben dışarıda balkonda kahvaltı yapmayı da seviyorum. Bir de bugün Salih'e şey vermeyi düşünüyorum. Şurada e, eski araçtan kalma eşyalar var. Bunları Salih'le aşağı gönderip yeni araca koysun. Burada kalmasın. E, döküntüler çok var. Çamaşır çok fazla oldu. Çamaşır da yıkayacağız. Çok konuştum yine. <laughs> Temizliğe başlayalım o zaman.
Sabah kahvaltısını yaptık. Buradan ekran görüntüsü olarak yapabilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş. Diyetisyenimin listesini de hani diyetisyenin numarasıyla ben bence kontrollü gitmenizi isterim. Tabii maddi imkanınız varsa bu numaraya ulaşıp hani benden gittiğini söylerseniz de yardımcı olur fiyat konusunda da size. Ve şimdi de salata yaptım. Salatanın yanına da şöyle iki tane ton balığı almıştık. yüz elli gram. Net ağırlığı da kaç grammış? yüz gram. Fark etmez. Superfresh'in bu e, light ton balıklarından aldık. Ve şimdi ben salataları paylaştıracağım. Üzerine de limon sıkıp ve şu ton balıkları ekleyeceğim inşallah. Evet, böyle hazırladım şimdi. Beraber yiyeceğiz inşallah. Evet, baharat dolabımı düzenledim şimdi. Ee, sadece şunlardan dört tane alacağım şu, e, şu kutulardan. Her şeyimi bu kutulara koydum ve çok düzenli oldu. Şunları açıkçası böyle e, vermek taraftarıydım birilerine ama vermemeye ter- tercih ettim. Çünkü e, bunlar da böyle ıvır zıvırlarımı aldı böyle. Hmm, ne bu? Şey, e, fıstık, Antep fıstığı içi bu. Bunları e, şeylere koyuyorum. E, şurada kajun baharatım var. Burada şey keten tohumu var. Her şeyi aldı yani. Baya baya e, toparladı, Allah var. E, dediğim gibi sadece şunları şöyle bir toparladığımı dört tane de şuraya şundan aldık mı çok düzenli olmuş olacak inşallah. Sizlere tavsiyem, eğer ki birden fazla kişilik bir aileyseniz bunları iki yüz elli değil de üç yüz milimlik alabilirsiniz. Yani bu rafa üç yüz milimlik de sığar. Ama yok bence bu bana yeterli derseniz de siz bilirsiniz. Bunlar da güzel oluyor böyle. Çok düzenli bir e, şey oldu. Baharat dolabı olmuş oldu. Çok düzenli baharat dolabı olmuş oldu. Yani sizlere tavsiyem, alın bence. Bakın dediğim gibi şuraya dört tane olursa çok da düzgün olur.
Evet, bayağı bir akşam, şu an saat altı buçuk civarı. Ee, ayakkabılığı düzenledim. Evi bile süpüremedim yani. Şimdi e, ayakkabılığın hal, ayakkabıları da yıkadım. Şansa ki hiç güneş yok. Güneşte ayakkabılar sararıyor. Güneşte kurutulmaması lazım. E, ayakkabıları neyle so- yıkayacağımı soracak olursanız da e, Arap sabunu e, ve normal beyazlar için ya da renkler için kullandığınız deterjanla, internette okudum da öyle yıkamışlardı. Ben de öyle bir yıkayayım dedim. İnşallah işe yarar, temizlenir. Şu anda temizlenmiş gibi duruyor. İşte Salih'in ayakkabısı da beyazlamış, bayağı beyazlamış, yeni gibi duruyor açıkçası. Bilmiyorum nasıl olacak. Ee, şimdiden birkaç tanesi böyle benim ayakkabılarım kurumaya başlamış. Çok kirlenmişti ya. Spor ayakkabılar, özellikle beş spor ayakkabılar çok kirleniyor. Akşama da yeşil fasulye yemeği yaptım. Ee, bir tek sebze yiyebildiğimiz için bunu yaptım. Ama şunun da farkına vardım ki e, gerçekten sebze, yani di, bu gluten hastaları, yani çölyak hastaları gerçekten çok zorlanıyormuş. Ee, bir de şöyle bir durum var. Bu çölyaktan da kötü bir şey. Çünkü salça malça da yiyemiyorsunuz. Ee, baharat da yiyemiyorsunuz. Bu sefer de yemekler tatsız tutsuz oluyor. Süt, peynir falan hiçbir şey yok yani. Bilmiyorum. Birazcık sıkıntılı bir durum. Bizim de bu e, arka böyle arsa çok sıkıntılı. Sürekli böyle e, polisler geziyor. Ama şurada da duruyor böyle. İnsanlar durup yem- bir şeyler yapıyorlar işte, ne yapıyorlarsa bilmiyorum. Yani galiba alkol alıyorlar. Allah hidayet versin onlara da diyoruz. Şimdi de evi süpüreceğim Salih gelmeden. Salih'in de dersi uzamış. Evi süpüreceğim. Sizi de götürüyorum yanımda.
Şimdi bu iki tane, e, şey çıkmıştı, raf düzenleyici baharatlığın oraya. Ben de bunun birini de ba-, bu dolaba koydum. Tabii dolaba büyük geldi ama böyle şöyle yatay bir şekilde koydum. Koyunca da buraya tüm ürünlerimi koymuş oldum şöylece. Çok da düzenli oldu. En azından açılıp kapandığında dağılmaz. Sizlere de tavsiyem olsun. Buraları da temizledim. <laughs> Yoruldum bayağı.
Evet, biz şimdi annemlere geldik. Salih annemler de otururken ben de küçük amcamlara bir gideyim dedim çaya. Sadece çay içebiliyorum bu saatte. Onlar da diyette.
Diyette diyette.
Onlarla <laughs> beraber çay içebilirim.
Pasta yiyemedi. Kabak yedi kabak.
Kabak mı yedim amcam?
Yok sen pasta yiyemedin, kabak yedi ya.
Nereden bildin kabak yediğimi?
Kız ben seni izliyorum ya.
Söyledi. Kim söyledi?
Ben izliyorum seni ya. Sen söyledin ya.
Ha. Dün kapanışı yapamamışım, kusura bakmayın. Umarım videoyu keyifle seyretmişsinizdir. İki günlük bir video olmuş oldu. Ee, kısa kısa atmayın dediğiniz için uzun videolar atıyorum. Ee, yarın da e, nişan videomuz var. Onu da e, seyredersiniz inşallah. Ee, yeni bir video videoyla buluşana kadar hoşça kalın. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın.